Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Ee, bu bölümde sizlere Mars'ın hastalıklarını anlatacağım. Geçtiğimiz bölümde Venüs'ten bahsettim sizlere. Venüs'ün ondan sonra işte altıncı evdeki, özellikle altıncı evdeki konumu, Venüs'ün ondan sonra e, burada ortaya çıkartabileceği rahatsızlıklardan bahsettim. Şimdi sıra Mars'a geldi. Şimdi Mars için ekstra bir kocaman bir parantez açmam gerekiyor. O da şu. Ee, Venüs doğası ve yapısı gereği iyicil bir gezegen olduğu için aslında hasta etmek için uğraşmaz. Ancak gerçekten kö- kötü koşullarda, kötü açılarda, kötü durumda olması gerekiyor Venüs'ün hasta etmesi için. Fakat iş Mars'a geldiği vakit böyle diyemeyiz. Çünkü Mars doğası ve tabiatı itibariyle malefik bir gezegen. Yani küçük kötücül olarak adlandırılıyor. Ee, astrolojide büyük kötücül çünkü Satürn, Mars da küçük kötücül çünkü e, agresyonla, savaşla, mücadeleyle, gerginlikle, stresle çok fazla bunlarla ilişkili. Ee, en temel haliyle tabii ki bunlar. E, şimdi hal böyle olunca kötücül bir gezegen aslında bedeni korumak için uğraşmaz Venüs gibi. E, aksine e, hasta etmek için uğraşır. Özellikle sağlık açısından bakarsak eğer. O yüzden Mars'ın e, en iyi açıları bile aslında bedeni yıpratan bir tarafı vardır. Çünkü Mars yıpratır arkadaşlar. Aşındırır, yıpratır, zorlar en iyi açısında bile. O yüzden Mars'ın e, haritada nerede olursa olsun aslında unutmamanız gerekiyor ki Mars astrolojik anlamda en genel haliyle aslına bakarsanız e, ameliyatlarla ilişkilidir. O yüzden haritanızda Mars'ın bulunduğu burç e, ve yaptığı açılar olası ameliyatlara işaret edebilir. Evlerden bağımsız olarak söylüyorum bunu. Yani hangi evde olduğu önemli olmaksızın. Ya da bizim yara al alacağımız tarafı, e, hastalanabileceğimiz bir tarafı anlatabilir. Mars'ın hangi evde olduğu önemli olmaksızın haritamızda Mars'ın olduğu burç özellikle bizi yıpratan koşulları, e, bizi tüketen koşulları, bizi hasta etme ihtimali olan koşulları anlatır arkadaşlar. Çünkü Akrebin yöneticisi, yani sekizinci evin doğal burcu ve sekizinci ev zaten çok fazla krizlerle, ameliyatlarla, zorluklarla çok ilişkili. O yüzden bugünkü Mars'ı konuşurken Venüs gibi daha tatlı bir yerden konuşmamız elbette ki tahmin edersiniz ki zor olacaktır sevgili arkadaşlar. Tabii ki Mars ateşli hastalıklarla ilgili, e, sıcakla, sıcaktan gelebilecek olan her türlü tehlike, güneş geçmesinden tutun da ateşli hastalıkları tutun da, bulaşıcı hastalıkları tutun da yanmak ve haşlanmak da dahil olmak üzere. Özellikle doğum haritanızda Mars'la Jüpiter arasında kare karşıt gibi bir açınız varsa sizin her zaman ocağın çevresinden uzak durmanız gerekiyor. Kaynayan şeylerin çevresinden. Çünkü yanık ve haşlanmaya çok yatkın olabileceğinizi, o tarz kazalara yatkın olabileceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Bu da ek bir dipnot bilgi.
Ee, bunun yanı sıra tabii ki vücut ısısının yüksekliğini, mesela benim Mars'ım birinci evde ve benim yüzüm kırmızıdır. Vücut ısım çok yüksektir benim genelde. Ondan sonra çarpmaları birinci ev, bedenime zarar almaya çok müsaitimdir. Ee, mesela kaşım yarıktır ama siz onu çok görmezsiniz. Kafamda üç tane delik vardır mesela. Yani kaza geçirdiğim kazalardan dolayı, bir de birinci ev koçun doğal evi olduğu için. Ondan sonra ve bedenle ilişkili olduğu için vücudumda her zaman bir yerlerde yara bere izi vardır. Birinci ev Mars böyle bir şey yapar çünkü yani beden bir şekilde aşınır. Öyle ya da böyle, ya bir şey keserken bir yerimi keserim, ya dizimi çarparım, ya bir şey olur, ya sinek ısırır ben orayı kocaman hale getiririm falan. Hani bu böyle bir şeydir. Bu arada Mars en genel haliyle de kan hastalıklarıyla da çok ilişkilidir. Kanda meydana gelebilecek olan her türlü rahatsızlık ve problem yine Mars ile ilişkilidir. Bilginiz olsun. Damar damar yapıları, kanla ilişkili problemler e, dediğim gibi yine bununla ilgilidir. Tabii ki e, Mars altıncı evde ve Mars Satürn gibi ya da Ay Güneş gibi gezegenlerle kare karşıt gibi açılar yapıyor ise o zaman sağlığı daha fazla bozmaya müsaittir sevgili arkadaşlar. Şimdi bugün size biraz Mars'ın on ikinci daha doğrusu on iki burçta yer almasıyla birlikte ortaya çıkabilecek olan rahatsızlıklardan birazcık bahsetmeye çalışacağım size. Evden bağımsız bir şekilde. Mars eğer ki doğum haritanızda Koç burcunda duruyor ise o zaman demek ki baş bölgesinin hassaslığını gösterir. Buraya gelebilecek olan kazalar, çarpmalar, düşmeler, travmalar baş bölgesi. Yine ateşli hastalıklar, beyin rahatsızlıkları olabilir. Ondan sonra işte e, saç kıran, saçla ilgili problemler, işte yüzde sivilcelenmeler vesaire, çok yüz bölgesiyle ilgili özellikle rahatsızlıklara yatkın olabileceğimizi, yüzümüzün sürekli ateş basabileceğini bize anlatabilir. Bu arada bu videodaki hiçbir şey bir teşhis, tanı veya tedavi için değildir. Sadece astrolojik anlamda acaba nasıl böyle bir şey var? Acaba var mı gerçekten? E bir bakalım hep beraber diyebilmek için aslında paylaşıyorum. Bilginiz olsun. E, Mars Koç böyle yüzde böyle işaretler falan vesaire de ortaya çıkartır. Mars doğum haritanızda Boğa burcundaysa eğer sevgili arkadaşlar, daha böyle boyun ve boğaz bölgesi, mesela difteri rahatsızlığı ondan sonra olabilir. İşte tonsilitler çok fazla, boğazda sürekli aşınma, yanma, kaşıntı, boğazla ilgili rahatsızlıklar, tiroid rahatsızlığı tam burası, bütün bedenin şeyi orkestrası biliyorsunuz ki tiroid bezi, bademcikler, bademcik problemleri, ses telleriyle ilgili problem, gerçi Mars ikizlerde çıkar ses telleriyle ilgili problemler. Ondan sonra mesela mesanede taş, yanma, ondan sonra gibi problemler de ortaya çıkabilir. E, boyunla ilişkili mesela Mars gerginlik ya, Mars boğada ise boyun de, e, şeylerinin, sinir hatlarının gergin olması, işte bu gerginlikten dolayı boynun sürekli tutulması gibi rahatsızlıklar da ortaya çıkabilir.
Geldik ikizlere. Mars'ınız doğum haritanızda ikizlerdeyse eğer tabii ki daha böyle akciğerleri, bronşitleri falan konuşmamız gerekiyor bizim. Ciğerlerde su toplamalar, astım, alerjik astımlar ondan sonra karşımıza çıkabilir. Ondan sonra zatürreler, e, Mars ikizlerde olduğu zaman e, kanda e, düzensizlikler görebiliriz. Kan hastalıkları görebiliriz. Ondan sonra kol ve omuzda çıkık, kayma, e, elin burkulması, kolun burkulması, ondan sonra bilek rahatsızlıkları, bileklerle ilgili problemler, ondan sonra bileğin hassas oluşu ya da bileğin üzerine düşme vesaire gibi durumlar olabilir. Mars ikizlerde olduğu zaman. E, ikizler genel anlamda vücudun tüm sinir sistemini yönettiği için Mars ikizler mesela fıtık, e, sinir sıkışmaları gibi durumlarda ortaya çıkartabilir. Mars yayda benzer etkiler yapar bu arada. Geldik Mars yengece. Mars yengeç de e, aslında düştüğü bir pozisyondadır. Yani asalet kaybettiği ve kendini iyi hissetmediği bir yerdir. O yüzden çok böyle tatlı çalışmaz Mars yengeçte. Böyle olduğu zaman tabii ki özellikle mideyle ilgili problemler, mideyle ilgili yanmalar, ondan sonra safra, safra ameliyatları. Mesela Mars yengeç, Mars oğlak, Mars başak, ben çok fazla gördüğüm kadarıyla safra kesesi problemleri, safra taşları problemleri verebiliyor sevgili arkadaşlar. Ondan sonra bağırsak rahatsızlıkları yengeçte elbette ki çıkabiliyor. Mide kanamaları, mide operasyonları burada karşımıza çıkabiliyor. Kadınlarda e, düşük riski verebiliyor Mars yengeç. Çünkü yengeç üremekle ilgili olduğu için Mars zarar verici bir durum olduğu zaman hamilelik, hamile kalmak, ondan sonra böyle düşük vesaire gibi riskler oluşturabiliyor. yüzde yüz böyle olacak diye bir kaide yok. Ondan sonra her Mars yengeç olanların şu an bir elleri titremesin sakın. Şimdiden söyleyeyim. Bunun yanı sıra Mars'ınız eğer ki doğum haritanızda Aslan Burcu'ndaysa bu birazcık daha böyle omurgayı, ondan sonra omurga ile ilgili problemler karşımıza çıkabilir. E, kalp, kalp büyümesi, çarpıntılar, ondan sonra e, yine böyle akciğerle ilişkili rahatsızlıklar Mars e, Aslan'da da karşımıza çıkıyor. Damar problemleri, kalp damarla ilişkili problemler. Bir de Mars Aslan Güneş'le Ay, Güneş'le özellikle kare karşıtı yaptığı zaman kalp krizlerini tetikleyebiliyor arkadaşlar. Çünkü Güneş zaten bedende kalbi yönettiği için normal şartlar altında Aslan'ın doğal yöneticisi olduğu için Mars Aslan'da Güneş'le sert kontakları olduğu zaman kalp krizlerini tetikleyici bir etki yaratabiliyor. Kalp rahatsızlıkları genel anlamda Mars Aslan'da karşımıza çıkar. Ayrıca da saçla ilgili problemler, saçla ilgili işte kellik olabilir, saçların çok çabuk kırılması olabilir. Ondan sonra işte böyle saç kıran gibi rahatsızlıklar belki olabilir. Saç yolma olabilir. Ondan sonra böyle bu tarz rahatsızlıklar karşımıza çıkabiliyor Mars Aslan'da olduğu zaman.
Ee, ayrıca Mars Başak Burcu'ndaysa doğum haritanızda eğer arkadaşlar, tabii ki bu bağırsakları özellikle rahatsız edici durumlar ortaya çıkar ya da hayatta kontrolü kaybettiğinizi düşündüğünüz zamanlarda beden otomatik olarak tepkiler vermeye başlayabilir. Ee, karınla ilişkili rahatsızlıklar, karın, karnın üst bölgesiyle ilgili problemler Mars Başak'ta karşımıza çıkabilir. Ee, bulaşıcı hastalıklar Mars Başak. Ee, yine böyle kimyevi maddelerden oluşabilecek tahriş, tahrişler, tahribatlar Mars Başak'ta karşımıza çıkar. Aynı şeyler Mars Akrep'te de olabilir. Ondan sonra e, bağırsak zehirlenmeleri, ondan sonra Mars Başak rahatsızlıklarından bir tanesidir. Bağırsakların rahatsız oluşu, e, ya işte tuvalete çıkamama, e, kabızlık e, ya da diyare gibi, sürekli ishal olmak gibi ondan sonra e, durumlar e, oluşabiliyor Mars Başak'ta olduğu zamanlar. Bir de genel anlamda cildin hassasiyetini getirebiliyor Mars Başak, bilginiz olsun. E, Mars doğum haritanızda eğer ki terazi burcundaysa, ki Mars terazi burcunda aslında zayıf bir pozisyondadır. E, Koç burcunu yönetir, terazi burcunda zararlı pozisyondadır arkadaşlar. Özellikle medikal astrolojide Mars terazi iyi bir pozisyon değildir. Ee, özellikle bel bölgesindeki ağrılar, rahatsızlıklar, böbrekle ilgili problemler, böbrek taşları, ondan sonra e, bel bölgesiyle ilişkili sıkıntılar, bel fıtıkları, bel ağrıları, e, Mars terazi burcunda olduğu zaman, e, bunun yanı sıra e, yine böyle genital bölgeyle ilgili problemler, akrepte de var genital bölge problemleri. Ondan sonra ama terazide üreme organlarıyla ilgili daha fazla e, problemler karşımıza çıkabiliyor. E, bunun yanı sıra Mars terazide olduğu zaman genelde yanlış kozmetik ürünlerini kullanmaktan dolayı cildin zarar görmesini de getirebiliyor. Bilginiz olsun, özellikle Mars'ın terazide olduğu zamanlar her zaman kozmetiklere parayı kıyacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mars'ınız eğer ki Akrep burcundaysa, ki benim Akrep'te ve birinci evde, videonun başında söylemiştim size bunu. Ee, daha fazla böyle hemoroidler ondan sonra olay karşımıza çıkabiliyor. Zührevi rahatsızlıklar karşımıza çıkabiliyor. Mesanede taş burada karşımıza çıkabiliyor. Kan zehirlenmeleri, kan hastalıkları, kanla ilişkili problemler karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Ondan sonra kanama, düşük gibi sorunlar yine Mars Yengeç gibi biraz çalışabiliyor Mars Akrep'te. Zehirlenmeler karşımıza çık- çıkabiliyor. Kimyevi maddelerden dolayı da olabilir bu zehirlenmeler. Ondan mesela benim Mars'ım Akrep'te, ee, hani çok şu genital bölgeyle ilgili bir sıkıntı şu ana kadar hani yaşamadım diyeyim. Ondan sonra böyle çocukluk dönemimde, üniversite zamanında bir hemoroid problemim olmuştu. Ondan sonra ta o, o dönemlerde aman kazanacağım edeceğim falan filan vesaire stresiyle herhalde oluşmuştu. Ondan sonra e, bunun yanı sıra bende Mars Akrep rahatsızlıklarında neler olabilir? Kan, evet, mesela benim trombosit sayım çok düşüktür. E, ama artık bu doğumsal bir şey oldu, ortaya çıktı. E, ve hani normal değerinin yarısı kadar trombosit oranım. Ama bu beni hasta etmiyor bu arada. Çünkü Mars birinci evde bende güçlü ve kötü bir açısı yok. E, doğal bir şey olarak e, de devam ediyor mesela bende. Ondan sonra ve evet yani hep böyle kılcal damarlarım çatlaktır. Ee, iç kanamalar olur, travmalar ondan sonra vardı. Ee, mesela Mars beyin travması geçirmiştim. Ee, kaza geçirmiştim, trafik kazası çünkü. Mars bir yani her türlü kazaya çok açığım. Ee, ve, ve kafa ve vücut travması geçirmiştim, beyin travması geçirmiştim. Ee, kaç yaşında? dokuz yaşındayken, dokuz on yaşlarındayken bir trafik kazası, bana araba çarpmıştı çünkü. Mesela Mars böyle bu tarz akrepleri bunlar karşımıza çıkabiliyor. Ee, Mars yay burcundaysa doğum haritanızda eğer arkadaşlar daha böyle siyatik, sinir sinir sıkışmaları, kalça, ondan sonra e, yine böyle ciğerde rahatsızlıklar, e, anüste yanma, Mars yayda, e, baldırlarla ilgili problemler karşımıza çıkıyor. Spor sakatlıkları, kas problemleri, kas spazmları, tikler, e, kas yanmaları, kas yırtılmaları, kas yırtıkları e, gibi durumlar e, karşımıza çıkabiliyor. Kas problemleri daha çok. Çünkü yay burcu aslında vücudun bir yerde kas sistemini anlatıyor Jüpiter'le birlikte. <clears throat> Çünkü Jüpiter'in yönetmiş olduğu bir burç en nihayetinde baktığımız vakit. Ee, tabii ki Mars yayda özellikle bacaklarda morarmalar, şişmeler, işte bacakların kırılması, düşmeler, çarpmalar. Bu çok böyle Mars yay rahatsızlıkları. Mars Oğlak ise doğum haritanızda Mars'ınız Oğlak burcundaysa sevgili arkadaşlar daha fazla böyle romatizmaya bağlı eklem iltihaplanmaları, eklem problemleri, romatizmal problemler, dişle ilgili sıkıntılar, diş sıkmak, dişleri kırmak, ondan sonra dizde diz kapakları, dizler, e, kol, kolun dizi, dirsekler, ayağın dizi, diz kapakları. Buralar biraz hassas olabilir. E, ateşli cilt rahatsızlıkları karşımıza çıkabilir. Mars Oğlak'ta burada yüceldiği pozisyonda, güçlü bir yerde aslında. E, biraz da burada sağlığı nispeten biraz daha koruyucu bir etki bir ihtimal yapabilir. Bulunduğu konuma ve yere göre tabii ki bir doğum haritasında. E, Oğlak'ta kemikle ilgili problemler karşımıza çıkabilir. Yine aynı şekilde. E, çene çene eklemleriyle ilgili sorunlar e, Mars Oğlak'ta e, karşımıza çıkabilir. E, Mars doğum haritanızda Kova burcundaysa eğer sevgili arkadaşlar, bacaklarda varislerin erken yaşta ortaya çıkması, ondan sonra kan zehirlenmeleri, kalp çarpıntıları, tansiyon problemleri, e, düşük veya çok düşük veya çok yüksek oluşu gibi Mars Kova burcundaysa eğer haritanızda ve tabii ki astım, alerjik astım gibi rahatsızlıklar burada da karşımıza çıkıyor. E, Mars Kova'da olduğu zaman dolaşım sistemi problemleri, kan rahatsızlıkları, e, Mars Kova'da bizimle böyle görebildiğimiz e, karşımıza çıkan rahatsızlıklar olabiliyor. Mars doğum haritanızda eğer ki Balık burcundaysa sevgili arkadaşlar, bağışıklık sistemi, balık başak biraz daha vücudun bağışıklık sistemiyle ilişkilidir çünkü. Ee, yine böyle gaz ve şişkinlik rahatsızlıkları hem Mars Başak'ta hem Mars Balık'ta, bulaşıcı hastalıklar karşımıza çıkabilir. Ee, bunun yanı sıra daha fazla böyle kafayı çok toparlayamamak, e, Enerjinin çok çok hızlı düşmesi, enerjiyi doğru kullanamamanın getirdiği bir takım rahatsızlıklar burada karşımıza çıkar. Burada Mars Boğa'da şeyi eklemeyi unuttum, onu da söyleyeyim. Hem Mars Boğa'da, e, Mars Boğa'da, Mars Terazi'de, Mars Balık'ta insülin direnci, şeker, gizli şeker gibi rahatsızlıklar da e, olabiliyor. Mars Balık ayaklar, işte yanlış ayakkabı seçimlerinden dolayı ortaya çıkabilecek olan problemler, ayakla ilgili rahatsızlıklar, e, işte ayakların çarpık oluşu, taraklı oluşu, ayakkabı bulamamak, ayakların burkulması sürekli, ondan sonra e, ayakların e, hassas oluşu, çok üşümesi, yazın bile üşümesi falan mesela ya da sürekli yanması, yani kışın bile çok, çok sıcak olması ayakların gibi durumlar karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Bu bölüm dediğim gibi Mars'a ayırdık. Bir sonraki bölümde sizlere Jüpiter'in e, olası rahatsızlıklarından bahsedeceğim e, evlerle birlikte. Benden, benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.